Namaz terkinde iki günah vardır. Namaz terk etti bir adam. İki günah. Bir, geciktirme. Bunun tevbesi tam bir pişmanlıktır. Terk tevbesi anında kaza etmek. Bundan nasıl dönüyormuş? Kaza, yani namazı terk ettin. Ne yapacaksın? Hemen tevbe istiğfar edeceksin. Hemen kaza edeceksin. Anca böyle kurtulabilirsin. Adam diyor ki eskiden namaz kılardım ama diyor, bu modernist bir herif. Hatta bir adam vardı, onun da cenaze namazını kıldırdı ama Arapça kıldırdı. Aslında onun mantığına göre Türkçe kıldırması lazımdı. Onu çağırmış. Ee, hani bozacının şıra, şey, şahidi şıracıdır dedikleri gibi. Benim cenazemi diyor hiç Türkiye'de hoca kalmadı, hacı kalmamış gibi bu herife namazını kıldırttı. Bu adam diyor ki eskiden namaz kılardım da diyor. Baktım diyor Kur'an'da iyice araştırdım. Namazın cezası yok diyor. Müddessir suresinde Allah Zülcelal Hazretleri o mücrime, o mücrimlere sorarlar. Sizi bu cehennem ateşine sokan şey neydi? Biz namaz kılanlardan değildik derler. Bu ayetten başka bir şeye ihtiyaç mı var ya? Allah zaten Kur'an-ı Kerim'in bir sürü ve akimus salah, namazı kılın, ikame edin, namazı kılın, namazı kılın, namazı kılın diyor. Bu ayette de diyor ki eğer kılmasan cehenneme gidersin. İşte mücrimler oraya gelmişler cehenneme namaz kılmadıkları için. Niye geldiniz siz, sizi cehennem ateşine düşüren şey ne? Biz namaz kılanlardan değildik. Sen daha neyin kavgası? Adam kavga ediyor ya. Zorlaştırmayın diyor ya. O bir adam çıkıyor. Bu insanların diyor başını başına namaz belasını saranlar diyor. Ya diyor ben öyle demek istemedim de şöyle demek istedim. Raytellesi'deki gibi söylemek istedim. Ya orada böyle mi deniyor? Bu namazı insanların başına hediye olarak veren Hazreti Allah'tır. Getiren Hazreti Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Peygamberimize tarif ve telkin eden Cebrail aleyhisselam'dır. Kur'an, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, müçtehid imamlar, ümmetin tamamının icma ile namaz günde beş vakit olarak Müslümanların üzerine farzdır efendi kardeşlerim. Cuma namazda kılmak farzdır. Sen istediğini söyle. Namazı bin dört yüz senedir herkes bulmuş Kur'an'da namazı da sen mi bulamadın ki? Neyse. Evet. Kazayı da burada ne diyordu? Namazınızda dedi. Hemen kaza edin. Kazayı geciktirmek de diğer bir günahtır diyor.
Kaza. Bugün oldu bir şekilde bir sıkıntı oldu. Namaz maalesef kazaya kaldı. Hemen ne yapacağız? Aklımıza ilk geldiği zaman ah, namazım, namazım, namazım diyeceğiz. Gözyaşlarıyla, tevbe ve istiğfarla namazımızı kılacağız. Bak, dikkat et. Ya bundan sonra kılarım diye onu geriye bırakmak da bir günahtır, bir masiyettir. Ya ölüm hastalığından dolayı namaz kılmaya gücü yetmeyen bir kimse yakınlarına bunun için fidye vermelerini vasiyet eder. Kalkamıyorum, dilim dönmüyor, yapamıyorum. Anca yazıyorsun benimle. Yakınlarına söyler. Benim için fidye verin. Benim için tevbe ise. Şafii mezhebinde namaz kılmayan, namaz borcu olan adam için namaz kılınabilir. Onun namazlarına kefaret olsun diye arkasından verile, verilebilir, kılınabilir yani. Şafii mezhebi. Ne olacak? Necip Fazıl Üstad Allah rahmet eylesin, kabri nurla dolsun. Kendisi için herkese, bütün ümmeti Muhammed'e birer günlük lütfen benim için, bizim Hanefilerde yok ama Şafii mezhebinde geçerli, geçerlidir. Birer günlük lütfen namaz kazası kılın. Ba- sevabı bana, bana olmak üzere diye vasiyet etmişti. Yani namazdan geçirilmez. Allah dostu, benim çok sevdiğim bizim Sadık amcamız vardı. Onun son zamanında yanında bulunma şerefine nail olduk. İkindi ezanı okununca oğlu Mehmet abiye hemen şeyini getirdi. E, abdest için kalkamıyordu zaten. Tuğla getirdi. Hemen abdestini aldı. Kamet etti. İkindi namazını dört rekat farzını kıldı. Ve biraz ve az bir zaman sonrasında da Yasinlerle, salatü selamlarla, kelime-i şehadetlerle Hakk'a ruhunu teslim etti.